Çocuklar merhaba. Bugün sizinle bir Afrika maskesi yapacağız. Evet, Afrika maskesi için gerekli olan malzemeler karton parçaları, e, sünger, akrilik boya, yapıştırıcı, e, su ve fırça. Şimdi bir de kağıdımıza ihtiyacımız var makasla birlikte. E, yapacağımız faaliyetle ilgili size birazcık bilgi vermek istiyorum. Maskelerin ilk çıkış yeri Afrika'ymış ve Afrika'da e, tarihinde insanlar bu maskeleri e, tapınmak amaçlı yapıyorlarmış. Aynı zamanda e, törenlerinde, bayramlarında kutlamak için takıyorlar. Kutlama yaparken e, ve ayin yaparken e, takıyorlarmış. Şimdi biz sizinle bir Afrika maskesi yapacağız. Öncelikle maske için ben böyle elipse benzer bir şekil kestim. Bunu şimdi bir diğer parçamın üzerine yapıştıracağım. E, hatta bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela elips olmak zorunda değil. Şöyle yapabilirim. Bir böyle oyuntuları olsun. Yüz tarafında mesela. Evet, yanakları çıkıntılı yapmak istiyorum. Evet, bunu burada yapacağınız maskede biraz e, sınırsızlık da sizin elinizde. Evet, elmacık kemikleri değil de ben kafatası gibi bir şey yaptım sanırım. Birazcık öyle bir şey yapmak istedim. Şimdi bunu hemen kağıdıma yapıştırıyorum. Bu kartonu kullanmamın nedeni de baskı çalışması yapacağız. Yapacağımız baskı çalışmasında şeklin tam çıkması için biraz kabarık olması gerekiyor. Evet. Sonra şöyle bir şey yapacağım. Bu mesela kendiliğinden çıkmış bir parça var. Belki bunu nerede kullanabilirim? Burnunda kullanabilirim. Evet, hatta biraz değiştireyim. Şöyle burun delikleri yapabilirim. Yani bu sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şekillerde sınırsız. Maske dediğimiz şey biliyorsunuz ki göz, burun, ağız gibi şeyler olan. Aynı zamanda hayvan maskeleri de olabiliyor. Evet, şöyle değişik bir, bu burnu biraz yukarı kaldırayım. Şöyle bir ağız yapabilirim. Ben hemen e, kendi kendine çıkmış olan şekilleri kullanıyorum. Siz kendiniz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, şuradan mesela bir göz çıkarabilirim. Evet, aynı şekilde bakayım hangi parça kullansam. Evet, şu hatta iki şekli birbirinin üzerine koyup birbirlerine benzeyen parçalar yaparak gözü de oluşturabilirim. Ya da farklı da olabilir gözleri. Evet, bu dediğim gibi size kalmış oluşturacağınız şekil. Evet, şöyle garip bir göz yapmak istedim. Yukarıya doğru bakan biraz korkunç olabilir. Yine bu sizin isteğinize bağlı. Yanakları olsun istiyorum ben.
Şöyle yanaklarında. Evet, böyle garip bir şekil olsun. Evet, kağıdınıza oturtturabildiğiniz gibi nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, şöyle yanaklar yapacağım. Bunu da birazcık uzun yapayım bari. Evet. Bir de göz bebeği yapmak istiyorum. Şöyle iki küçük göz bebeği yapacağım. Pek de küçük olmadı ama. Evet. Şipşak bir maske oldu benimkisi. Evet. Şimdi maskemi boyamam gerekecek. Boyamak için de çocuklar e, süngeri kullanacağım. Çünkü e, eşit miktarda boyanmasını ve farklı renk tonlarının ortaya çıkmasını istediğim için süngerimi böyle karışık bir şekilde boyalarımı böyle bolca bolca sürüyorum. Bolca sürüyorum ki her yeri boyanabilsin. Evet, biraz yeşil ekleyelim. Azıcık mor. Şuralara. Evet, şuralara da yeşil koyalım. Hmm, bakalım nasıl olacak. Mavi seni de koymak istiyorum şöyle bir köşeye. Şimdi hemen maskemi süngerle basarak boyuyorum. Kabarık olan her yerini, maskemin olduğu yerleri boyuyorum. Evet. Her yeri boyandı. Evet, çok bekletmemeniz gerekiyor. Bekletirseniz eğer maskeniz kuruyabilir. Şimdi kağıdımı alıyorum elime ve maskemi şöyle ortalayarak üzerine koyuyorum ve elimle bastırmaya çalışıyorum. Ortalama maskenin şekli kağıdıma çıkana kadar devam edeceğim. Çok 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 uzun süre beklememeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki e, bu boyalar beklediğiniz zaman bazen yapışkanlısı bir etkisi olabiliyor. Sonra kağıdınızı da yırtabilir. O yüzden evet, şeklini çıkardım. Şimdi çıkarıyorum bakalım. Benim baskı çalışmam nasıl olmuş. Neredeyse yırtılmak üzere. Çok bekletmememiz gerekiyor. Dikkatli bir şekilde çıkaracağım. Boyamın biraz da katı olmasından kaynaklı bir şey bu. Evet çocuklar. Şöyle göstereyim. Benim baskı maske çalışmam bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.